Namaste. Kapı ilk tıklandığında açmazsanız bir süre daha kapı artan sayıyla tıklanmaya devam eder. Ta ki kırılana kadar. Ve kapı kırılmak üzere. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Normal kavramı pek çoğu gibi değişiyor. Gerçeğe bakın ama olduğu gibi. Süslenmiş bir parçası alınarak projekte edilmiş haline değil. Ya da romantizme kapılıp gerçeği yalınca kavramadan güzelleme yapmak veya yerden yere vurmak ve bırakmaktan kaçınsak? Gerçekten o kadar kopuk muyuz birbirimizden? Yaşamak için temel gereksinimlerimiz aynı değil mi? Peki yaşamak için önemli olan ne? Gerçekten ihtiyacınız olan ne? Bu süreç bunlara bakmak için o kadar güzel bir fırsat sundu ki aslında. Her şey anda ve şimdi cereyan ediyor. Bunu yalınca, neşe ve kolaylıkla alıp kabul etseniz nasıl olurdu? Zaman bükülüyor gibi algılamanız çok doğal. Bakış açınızı değiştirdikçe algınız da değişiyor çünkü. Kolektif bilinç değişim gösteriyor. Başkasının sizin için yazdığı geleceğe gitmek, onu seçmek zorunda değilsiniz. Anda yapılan seçim her şeyi değiştirir. Özgür iradeye sahip olduğunuzu anımsayın. Kimseye yargılamayın. Özgür irade bu evrendeki en temel prensiptir. Sosyal maskelerle yaşamaya alışmış birisi kendisiyle baş başa kaldığında bu onu yorabilir. Kendisini olduğu gibi kabul etmek durumundayken hiçbir sosyal maskesi işe yaramaz. Ve bu süreçte öyle ya da böyle kendimizi olduğumuz gibi görme, kabul etme durumundayız. Epey süredir yaşamınızdaki insanlarla yollarınız ayrılıyor. Bu olağan bir süreç çünkü her bir kişi ayrı bir değişim, dönüşüm yaşıyor. Bu olağan duruma izin vermek gerekiyor. Bu ayrılma, kopma elbette sevgi bağlarının kopmasını gerektirmiyor. Süreç yorucu, incitici olabilir. Parçalarınız kopuyor ya da kopmuş hissedebilirsiniz. Ancak anka misali siz de yeniden küllerinizden doğabilirsiniz. Burada önemli olan cesaret ve umutla yeniden toparlanırken sevgide kalabilmek. Yaşam yolculuğunuz esnasında yanında kendiniz olamadığınız bireylerle bir aradayken iç sesiniz oradan ayrılmanız gerektiğini söyler aslında size. Bunu kulak vermekte yarar var. Çünkü yol arkadaşı kavramı öylesine önemli ki yaşam yolculuğunuzda size eşlik edecek takım arkadaşlarınıza özen gösterin. Gönül gözünüzle baktığınızda bunu zaten göreceksiniz. Bedenlerimiz bize armağan, işleyiş ahengi muhteşem. Gelin görün ki onlar makine değil. Özenle, sevgiyle, varlığını onurlandırarak davranmalı. Bedenlerimiz bu dünyaya ait, bu dünyanın bir parçası. Dolayısıyla onunla beraber dengeli ve ahenkli bir şekilde yaşamını sürdürebilir. Bu göz ardı etmememiz gereken bir gerçek.
Bu süreçte herkes bir şeyler yapıyor, yayınlar vesaire sürekli karşınıza çıkıyordur. Sizin yapmanız gereken burada olabildiğince kendiniz olarak kalmak, zihinsel, bedensel ve ruhsal sağlığınızı korumaya çalışmak. Size iyi gelen şeyleri yapın. Gülümsemeyi ihmal etmeyin. Anda iyi hissediyorsanız eğer bu gerçekten anı yaşamak anlamına geliyor aslında. Lütfen buna dikkat edin. Sürecin hangi şekilde ya da hangi aşamalarla süreceği, ne kadar süreceği konusunda pek çok bilgi geziyor, fikir geziyor. Bunlara mutlaka rastlamışsınızdır. Burada benim önerim bağışıklık sisteminizi mutlak surette güçlü tutmaya çalışmanız ki bu az önce de sözünü ettiğimiz üçlü sistemi korumaktan geçiyor bana sorarsanız. Ee, fazlasıyla hani rehavet ya da rahatlık görüyorsunuzdur etrafta. Siz lütfen bilinçli tedbirlerinizi alıp kendinizi korumaya devam edin. Yine bu süreçte o kadar çok insan hikayesiyle karşılaştık ki zaman zaman e, gülümsediğimiz, zaman zaman gözlerimizin dolduğu, neredeyse bizi hüngür hüngür anlatan sıcak insan hikayeleriyle karşılaştık. Bunlar hep aslında bizim içimizden hikayeler. Bunları hatırlamamızda yarar var. E, çünkü bu süreç öyle ya da böyle sonuçta bitecek. Mesele buradan edindiklerimizi muhafaza edebilmek. Lütfen kendinize iyi bakın ve kendinizi sevin. Hoşça kalın.